Çok geçmiş zamanlarda çok iyi kalpli ve güzel bir prenses varmış.
Teyzem gibi mi?
Teyzen gibi.
Nasıl yapabildin bunu? Nasıl yapabildin bunu?
Sakin ol.
Katilsin sen, katil!
Kötü büyücü prensese öyle bir büyü yapmış ki prensesin yanına yaklaşan herkeste kötü kötü yaralar çıkıyormuş.
Senin için en acısız ölümü seçtim sevgilim. Hiçbir şey hissetmeden, hiç acı çekmeden sadece uykuya dalacaksın.
Prenses dünyada yapayalnız kaldığı için artık hep kuyuda kalacağını, kimsenin kendisini kurtarmaya gelmeyeceğini düşünmüş.
Ne olmuş peki amca? Dev prensesi kurtarmış mı?
Daha masalın sonuna gelmedik. Her şey sırayla.